Gün intikam günüdür Fırtına. Benimle misin?
Her zaman.
Teşkilat dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Altay ve Hilal çok iyi bir ikili oldular diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Teşkilat dizisinden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Son bölümde Rutkay'ın hain planları devam etti. Teşkilat ekibi ise Rutkay'ın hain planlarına cevap vermeyi başardı. Dizimizin yeni bölümünde Rutkay'ın kötü planları devam edecek ve her seferinde teşkilat ekibini tehlikeye atacak planlar yapacak. Ancak Rutkay ne plan yaparsa yapsın teşkilat ekibi her seferinde onun karşısına çıkacak ve yapacağı kötü planlara engel olacak. Bu süreçte daha fazla sırrın ortaya çıkacağını, şirket yapısına da hakim olacağımızı düşünüyorum. Özellikle şu ana kadar görmediğimiz bazı isimler meydana çıkacak ve bu isimlerle ilgili bazı şok edici gerçeklerle yüzleşeceğimizi düşünüyorum. Öte yandan son bölümdeki Korkut ve Bahar sahneleri nefesleri kesti. Korkut, Bahar'ı hiçbir şekilde yalnız bırakmıyor ve Bahar'ın her tehlikeli anında onu kurtarıp onun yanında olmaya devam ediyor. Ancak Korkut hala daha Bahar'ın Cevher Başkan'ın kızı olduğunu öğrenemedi. Bu gerçeğin artık ortaya çıkacağını ve Korkut'un Bahar'ın gerçek kimliğiyle yüzleşeceğini düşünüyorum. Korkut bu öğrendiklerinin ardından ne yapacağını bilemeyecek. Bir yanda Bahar'a karşı beslediği hisler, diğer yanda onun Cevher Başkan'ın kızı olması. Korkut bu süreçte Bahar'dan vazgeçmeyi düşünecek olsa da Bahar Korkut'tan vazgeçmeyecek ve bu ikili gene bir arada olacak. Öte yandan dizimizi izleyen izleyiciler Altay sahneleri kadar Korkut'un da olmasını istiyordu ve son bölümde Korkut Rutkay hikayesine dahil oldu. Dizimizin yeni bölümünde Korkut'un nefes kesici operasyonlarına şahit olacağımızı, özellikle Korkut Ejder Hamdi üçgeninde nefes kesici anlar göreceğimizi düşünüyorum. Bu üçlü muhteşem oldu ve bu üçlünün aksiyon dolu sahnelerini izlemek her izleyiciyi mutlu ediyor.